Umudun kalmamıştır herhalde.
Ben rahatım. Uygun olan strateji neyse onu uygulayacaklardır.
Strateji mi? <laughs> Çuvalladılar. O mutfakta iki adam olmalıydı. Bir tanesi mutfağın her köşesini vurabilecek bir noktada durmalıydı. Sonra o asansöre binen yok mu?
Olsaydı bile hemen onu kovarlardı.
Ah, eminim yine de bir iki tane vardır. Babanı öldüreceğim. Buna ne diyorsun?
Beni eve götüreceğine söz verdi. Söylediğin...
İndirme 2 tamam. Çok hızlı gidiyorsun.
Senden hoşlansam mı bilemiyorum. Ama karar verince söz önce sana söyleyeceğim.
Sen aklını oynatmışsın.
Ben mi? <laughs> Buz üzerinde bir aşağı bir yukarı kaysınlar diye bu yarmalara 40 milyon dolar veren kişi ben değilim.
Sağ kanattan Wiley atağa kalktı. Disk sol kanattan Graham'a geçti. Penguenler bu atağa geçmeye çalışıyor ama başaramıyor.
Bu da... Bakın efendim, bence oraya yalnız gitmeniz son derece sakıncalı.
Kan gövdeyi götürüyor. İçeri ekip sokmamız mümkün değil. Oradan adamlarımın ölü çıkmasını istemiyorum.
Peki içeri nasıl
Ve işte Stanley Kupası final maçının son devresi başlamış durumda. Şahinler diski kapıyor ve hızla Penguenlerin yarı sahasına doğru ilerliyor. Bu devrede işi sıkı...
Diğer takımı da söyleyecek misin?
Elbette. Güzel giysi Deckerman. <laughs>
Çok mu komik ha?